Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün E B A'da saatler işlendi. Hemen aldım masa saatini elime ve karşınıza geldim. Şu anda saat bir. Nereden biliyorum? Akrep ve yelkovanlardan biliyorum. Hadi akrep ve yelkovanı tanıyalım. on ikideki uzun olan çubuğumuz yelkovan, bir tam birin üzerindeki kısa olan çubuğumuz ise akrep. Akrep kısa olduğu için saati gösteriyor. Yelkovan uzun çubuk neyi gösteriyor? Dakikayı gösteriyor. Bunları öğrendik. Şimdi saat bir. İlerlesin. Saat kaç oldu sevgili çocuklar? iki oldu bakın. Bir saat geçti. Akrep birden ikiye ilerledi. Şimdi gelelim bir daha dönsün yelkovan. Döndü. Gene tam on ikide. Saat bakın tam üçe geldi. Bir daha dönsün. Hop, çok geçtik. Saat tam dört. Bakın akrep tam dördün üzerine geldi. E, bu arada yelkovan nereye geldi? Tam on ikinin üzerine. O zaman yelkovanı on ikiye yerleştirdik. Akrebi görmeyelim. Yelkovan hep bu şekilde on ikide olmak zorunda. Akrep nerede olacak tam saatlerde? Sayıların üzerinde. Hadi bir daha gitsin. Bakın saat tam beş. Akrep beş. Peki biraz döndüreyim. Şimdi sizce saat kaç? Saat sekiz. Az daha döndürelim. Sizce saat kaç? on. Farkında mısınız? Hep yelkovan on ikide, akrep de tam saatin üzerinde. Tam sayının üzerinde. O zaman biz buna tam saat diyoruz. Yelkovan on iki, akrep de tam sayıların üzerinde olacak. Biraz önce üçün üzerindeydi, dördün üzerindeydi, beşin üzerindeydi ama yelkovan hep neredeydi? on ikide, sonra sekizin üzerine getirdik. Yine on ikideydi yelkovan. Akrep onun üzerindeyken de yelkovan hep on ikide. O zaman tam saatlerde kural bir. Yelkovan on ikide olacak. Akrep tam sayıların üzerinde. Peki hadi sayalım bakalım şimdi beşer beşer. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Ah, yelkovanımız altıda dursun. Aa, akrebe bakar mısınız? Tam sayının iki sayının ortasına geldi. Tam iki sayının ortasında. Şaşırdım ben de. Ah, gerçekten tam sayının ortasına geldi. O zaman kural ne sevgili çocuklar?
Yelkovan altıda olduğunda, yani otuz dakika geçtiğinde saydık ya az önce otuza kadar. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz dedik. otuza otuz dakika geçtiğinde yelkovan on ikiden altıya geldi. Yelkovan altıda ise akrep nerede? İki sayının tam ortasında. Bakın onun üzerinde değil. Hadi geri gidelim. Geri gidelim. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz dakika geri gittik. Ah, tam saat. Bakın nerede? Akrep tam onun üzerinde. Yelkovan on ikide. Hadi geri gidelim tek. İleriye gidelim. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Aa, otuz dakika geldik yani buçuk saat. Buçuk demek yarım saat demek. Yarım saat geldik. Bakın nereye geldi akrep? Tam iki sayının ortasına. on buçuk. on, otuz. Saydık ya otuz dakika. on, otuz. on, otuz. Böyle on saat on diyebiliyoruz. Böyle de saat on buçuk diyebiliyoruz. Hadi biraz değiştirelim. Saatimiz şu anda kaç? iki. Saat iki. Nereden biliyoruz? Çünkü yelkovan on ikide. Yelkovan on ikide. Akrep tam ikinin üzerinde. Eğer ki tam sayılarda, sayıların üzerinde ise akrep, yelkovan da on ikide ise tam saat. Hadi ilerlesin bakalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. otuz dakika ilerledi. Yani yarım saat. Buçuk. otuz dakika. Buçuk demek. Ah, akrebe baktınız mı? Az öncekideydi. Şimdi iki ile üçün arasına gelmiş. O zaman saat kaç oldu? iki buçuk oldu. iki otuz. Evet sevgili çocuklar. Bir tane daha örnek yapalım. Hadi biraz çevirdim, çevirdim, çevirdim. Saat kaçtı oldu? beş. Saat beş. Nereden biliyorum? Çünkü yelkovan on ikide. Akrep tam sayı beşin üzerinde. beş. Hadi beş, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz dakika geçsin. Ah, yelkovan altıya geldi. Akrep nerede? Tam beş ile altının tam ortasında. beş buçuk ya da beş otuz diye biliyoruz. Peki sevgili çocuklar, masa saatimizi masamıza koyalım. Şimdi gelelim kitaba.
Sevgili çocuklar, kitapta görüyorsunuz değil mi? Ne diyor bize? Saat bir. Saat bir. Benden kaçı çizmemi istemiş? Saat üç. Önce yelkovanı çizeceğim. Nerede olacaktı? Tam saatlerde. on ikide. Hemen tam on ikinin üzerine geldim ve çizdim yelkovanımı. Sonra da akrebim nerede olacak? üçe doğru gelmiş olacak. Bakın saat üç. Şimdi gelelim buraya. Saat beş çiz diyor. Tam saat. Saat beş tam saat. O zaman bakın ta sayının üzerine, on ikinin üzerine bile çıkıyorum gördüğünüz gibi. Yelkovanımı çizdim. Peki kaça kaç, kaç akrebim kaçta olacak? Saat beş diyor. beşte olacak. Hemen beşe akrebi çizdim. Ha, pardon, biraz yamuk oldu galiba. Hemen sildim bakın. Yamuk oldu, sildim. Ben bile siliyorum. Niye? Çok düzgün olmasını istediğim için. Saat beşe hemen getiriyorum. Ah, şimdi çok güzel oldu. Saat beş gördüğünüz gibi. Sevgili çocuklar, buraya bakalım. Bu sayfamızda ne var? Saat bir, bakın bir ile iki arasında akrepte altıda, yani buçuk. Bir buçuk. Yani kaç dakika geçiyordu? otuz. bir otuz. Sizce burada saat kaç? Ah, yelkovanım altıda. Demek ki buçuk. Akrebim dört ile beş arasında. O zaman saat dört otuz ya da dört buçuk. Gelelim diğer örneğimize. Diğer örneğimizde ne var sevgili çocuklar? Yelkovan altıda. Peki akrep nerede? altı ile yedinin arasında. O zaman saat altı otuz. Peki nasıl yazalım? altı buçuk diye de yazıyoruz sevgili çocuklar. Peki şimdi çizimlere geldik. Hadi bu örnekleri de yapalım, bitirelim. Neyi çiz diyor? Bir tane seçeyim. Şu beş buçuk. Onu biraz önce gördük. Üç buçuk. Hadi bunu yapalım. Ah, üç otuz diyor. Önce yelkovandan çizmeye başlamam lazım. Sevgili çocuklar, bu buçuklu saat. Buçuklu saat olduğu için benim yelkovanım altıda olmak zorunda. Hemen buradan tutuyorum. altıyı geçene kadar akrebimi çizdim. Ay pardon, yelkovanımı çizdim. Sırada akrebim var. Akrep üç buçuk diyor.
Buçuk saat geçtiğine göre ne yapması gerekiyordu? Üçü de geçecek. üç ile dört arasına yerleşmeliydi değil mi sevgili çocuklar? Evet, hemen akrebimi üç ile tam dördün arasına yerleştiriyorum. Olmadı mı? Peki, düzeltelim. Tam yapamamışım. Çocuklar öyle diyor. Tam yapamamışım. Evet, tam yapayım. Tam üç ile dördün arasına getireyim. Evet, şimdi tam oldu. Hadi gelin alttakini yapalım. dokuz buçuk. Ah, dokuz buçuk veya dokuz otuz. Yelkovanı mı düşüneceğim önce? Nerede olacak? otuz dakika hani geçtiğinde altıda. Tebrik ediyorum sizi. Evet, hemen yelkovanım. Bakın altı sayısını bile geçirdim. Gördünüz mü? altıda. Peki kaç? dokuz buçuk. dokuzu geçecek. O zaman dokuz buçuksa hemen akrebimin dokuz ile on arasında olduğu aklıma geliyor. Çünkü buçuklu saatlerde iki sayının arasında oluyor. Bize de ipucu veriyor. dokuzu geçmiş diyor, ona gelmemiş diyor. dokuz buçuk. O zaman hemen akrebimi de çizdim. Tam dokuz ile on arasında. Evet sevgili çocuklar, sizden de bu şekilde örnekleri çalışmanızı isteyeceğim. Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.